Rüyada Mekke'ye gitmek, kişinin hayatında hayır getirecek bir yolculuğa çıkacağına işaret eder. Bu seyahat sadece kendisi için değil, çevresindeki insanlara da fayda sağlayacak manevi bir amaca hizmet edecektir. Rüya sahibi, sevap kazanacağı bir işe adım atmak için başka bir şehre gidebilir ve bu süreçte özellikle yardıma muhtaç insanlara destek olmayı hedefleyebilir. Kabe'nin rüyada görülmesi ise iç huzurun ve maneviyatın güçlü olduğuna, kişinin dini görevlerini yerine getirmenin verdiği gönül rahatlığını yaşadığına delalet eder. Bu rüya, kişinin ibadetlerini ihmal etmeden devam ettirmeye kararlı olduğunu ve Allah katında değerli ameller işlemekte olduğunu simgeler. Eğer kişi rüyasında Mekke'ye gitmek için hazırlık yaptığını görmüşse, bu durum genellikle yakın çevresindeki birinin hac ya da umre için kutsal topraklara gitmeye hazırlandığına işaret eder. Akraba ya da dost çevresinden biri manevi bir yolculuğa çıkmak üzere olabilir ve rüya sahibi bu yolculukla duygusal olarak bağlantı kurmuş olabilir. Umre'ye gitmekle ilgili bir rüya, kişinin helal yollardan kazanç elde edeceğini, dürüstlükle ve gayretle çalışarak ailesine huzurlu bir hayat sunacağını gösterir. Haramdan uzak durarak emek veren kişi, kazancıyla bereketli ve güven dolu bir yaşam kurma yolunda ilerleyecektir. Rüyada Mekke ve Medine gibi kutsal şehirlerin görülmesi ise kişinin aile hayatıyla ilgili güzel gelişmelere delalet eder. Bu rüya, hayırlı, namuslu ve helal süt emmiş bir eşe sahip olmayı, huzurlu bir yuva kurmayı ve sevdikleriyle beraber güven içinde bir yaşam sürmeyi simgeler.